Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kıymetli izleyenler, Türkiye Akdeniz'e iniyor. Yunanistan'la sıcak çatışma sinyali verildi. Elimize ulaşan son dakika bilgisini siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ege'de yaşanmış gerilimle ilgili Mitsotakis'in verdiği sözleri unutarak ABD Kongresi'nde Türkiye'yi şikayet etti. Cin şişeden çıkmıştır, bizler eski özlemle suçlayanlar tuttular Bizans'ı savunmaya başladılar diyerek bir ifade kullandı. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ana unsurlarının yanında fiili gözlemci olarak 37 dost müttefik ülkenin katılımıyla beraber başarıyla tamamlanmış Efes 2022 tatbikatından hemen sonra bazı açıklamalar yaptı. Dış basında 7 bakanlık 9 kamu kurum kuruluşuyla ilgili 43 adet savunma sanayi firmasının iştirak ettiği bu tatbikata ilişkin önemli açıklamalar yapan Akar, Ege'deki dengeler, Başkan Erdoğan'ın duyurduğu terör örgütü PKK-YPG işgalindeki Tel Rıfat Münbiç'e karşı planlanmış operasyonla ilgili kritik değerlendirmeler yaptı. Bakan Akar konuşmasında şu ifadeleri kaydetti. Tatbikat kapsamında gördükleriniz TSK'nın günlük hayatında yaptığı işlerdir. TSK'nın günlük faaliyetlerinde uçaklar hedefleri vuruyor, arama tarama yapılıyor. Her gün bunlar yaşanıyor. Tatbikatta meskun mahal faaliyeti, arama kurtarma, istihkam faaliyetleri yapılıyor. Muharebe tecrübesi konusunda kimse Mehmetçiğin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eline su dökemez. Bu konudaki bilgi, tecrübe yaklaşımları çok güçlüdür. Bizler bunu icra ettiğimiz görevlerde kullanıyoruz. Amacımız bir an evvel terör belasından milletimizi kurtarmak. Bizim bu söylemimizi Kürtlere, Suriye'ye, Irak'a karşı başka yerlere çekiyorlar diyerek bir ifade kullandı. Akar ayrıca konuşmasının devamında şu ifadeleri kaydetti. Yunanistan 1922 yılında 6 başbakan, bakan genelkurmay başkanını astı. Niye bizim başımızı belaya soktunuz diye kendi yöneticilerini astı. Bizler de tarihe, coğrafyaya, şartlara bakın, boynunuzu aşan işlere girişmeyin. Herkesin telkinlerine uymayın diyerek onları uyarıyoruz diyerek büyük bir açıklama yaptı. Kıymetli izleyenler, ilerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle.